Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın sıfır nokta on iki nokta bir sürümünü tanıtacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iksir standı geldi. Buna böyle şişeyi asıyorsunuz falan filan. Seruma benzer bir şey. Değişik bir şey. Büyü masası geldi. Ondan sonra böyle bir saksı geldi arkadaşlar. Bilgisayarda oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Buna böyle kaktüs koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar sizce burada böyle bir kaktüs mü güzel yoksa bu saksıdaki güzel kaktüs, güzel minik tatlı bir kaktüs mü güzel? Ondan sonra işte şey şurada örsler geldi arkadaşlar. Hafif hasar örs, örs. Sonra da ağır hasar. İşte kafalar geldi. Bu kafaları kafanıza takabiliyorsunuz sanırım. Arkadaşlar kafaların altında gördüğünüz gibi delikler var. Sadece Creeper'ın altında yok. Şimdi size yeni gelen mobları göstereceğim. Gördüğünüz gibi Blaze ve Magma küpü var burada. Neyse geçelim. Arkadaşlar şimdi, şimdi de size kediyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane kedi. Hemen elimize balık alalım. Balık nerede ya? Balık şurada. Gördüğünüz gibi böyle. Bana bak. Heh, balık. Bana bak. Tame diyoruz ve böyle böyle kediler oluyor işte. Sen öleceksin. Sen çünkü balık yemiyorsun. Tatlı kedi. Her neyse işte böyle kedi falan yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir de Pocket Ice geldi. Ondan sonra ruh kumu geldi. Böyle altına az koyup e, aşırı yavaş yapabiliyorsunuz. Öyle de yavaş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar size değişik bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi zombi köylü. Tablet versiyonunda daha değişik bir şekilde oluyor. Ve yüzü gözü kan olmuş. Kıyafeti yırtılmış şekilde. Görüyorsunuz. Kan falan olmuş falan adamımız. Her neyse devam edelim. Arkadaşlar daha devam edecek. Ve size bir şey göstereceğim. Bu arkadaşı tanıyorsunuz. Nether'da çıkan Ghast.
Yüzüme bak. Arkadaşlar bunlar ağlıyor. Bunlar okla öldürebilirsiniz rahatça. Ama biraz kaçıyorlar bunlar. Nether'da bulunuyorlar sadece. Heh, şöyle geri dönelim. Arkadaşlar arada sırada böyle şey iskel, iskelet örümceğe binmiş çıkabiliyor. Nadiren. Arayalım bakalım. Var mı? Bulamadım arkadaşlar. Neyse size karşı, sizin karşınıza belki çıkabilir. Ondan sonra size göstereyim böyle büyüler, altın elma falan hepsi gelmiş gördüğünüz gibi. Altın avuç falan ne varsa. Bu arada arkadaşlar değişik bir şey olmuş. Öyle tavşan yok ama tavşan ayağı var. Çok değişik bir şey. İşte böyle büyü, büyülü kitaplar var. Hmm, ve arkadaşlar bir de büyü yapmak için lapis lazuli gerekiyor. Şu gördüğünüz şeyden. Böyle boyalar var. Şey, iksirler var gördüğünüz gibi. Mesela bir tanesini içelim. Hangi? Mesela Night Vision içelim. Gördüğünüz gibi geceyi sabaha çevirdik sanki. Arkadaşlar üst üste en fazla dört iksir içebiliyorsunuz. Göstereyim isterseniz. Şöyle. Arkadaşlar böyle zehirleniyorsunuz falan. Hangi büyüleriniz olduğuna bakabiliyorsunuz. Sağ, sağ üst köşeden. Ah, içtik. İçtik, bir şey olmadı. Hmm. Slow nasıl içelim? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaşlık verdi bize. Bir tane de hız içelim. Şuradan bulalım. Boyunu. Tamam, strength geçelim. Gördüğünüz gibi dört tane oldu arkadaşlar. Bir tane daha içelim. Susun. Invisibility içelim. Bu arada arkadaşlar patlayıcılar da geldi. Ama beş tane oldu. Yanlış söyledim arkadaşlar. Üzgünüm. Bu arada Iron Golem ve kardan adamlar artık oluşabiliyor. Yapılabiliyor. Göstereyim hemen.
Böyle gördüğünüz gibi bir tane kardan adamımız oldu. Ama her şey ona dalaşıyor. Çünkü gece. Şimdi Iron Golem'imizi yapalım. Bir bal kabağı koyduk. Gördüğünüz gibi Iron Golem iş başında. Hey dostum, git gebert şunları. Arkadaşlar böyle işte ayarlarda da bir şeyler gelmiş. Difficulty istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve selfie kamerası falan. Gördüğünüz gibi görünmezlik iksiri içtiğim için kendimi göremiyorum şu an. Bir de selfie kamerası geldi arkadaşlar. Şu invisibility bir bitse de göstersem. Neyse ben bir o arada şeyi göstereyim arkadaşlar. Hmm, ne, nedir göstereyim. Hmm. Arkadaşlar böyle değişik şeyler gelmiş. Buton size, auto jump, keyboard falan filan, Inter Milan. Şimdi size Nether'ı göstereyim. Hmm, Obsidian'i alıyorsunuz ve çakma alıyorsunuz. Yani eskiden ille de Nether Reactor Core gerekiyordu arkadaşlar. Hı. Şöyle yapalım. Çok kısa oldu. Şöyle yapalım işte. Öyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Nether portalımız açıldı. Girelim. Gördüğünüz gibi Nether'dayız arkadaşlar. Nether Quartz çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sanırım Creative'de oynadığım için Wither yapılmıyor. Wither yapmayı hiç denemedim Survival'da. Arkadaşlar hızlı koşabiliyorsunuz artık. Gördüğünüz gibi hızlı. Hızlı koşuyorum. Yola gitti yazık. Ama ölmedi. Arkadaşlar bir eğilme var. Eğilince hiçbir yerden düşmüyorsunuz.
Ha, eğilmedik mi biz? Demek ki eğilme Nether'da işlemiyormuş. Ben bir daha deneyelim arkadaşlar. Şöyle deneyelim. Gördüğünüz gibi asla düşmüyoruz. Yani parkurlarda daha kolay zıplamak için böyle bir zıplama yerini farklı bir yere yapmış, yapmışlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.